Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC ile ilgili analizimizi yapacağız. İlerleyen süreçte bizleri neler bekleyebilir? Bunlarla ilgili kendi yorumlarımı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak son yirmi dört saatte neler oldu dilerseniz ona bir bakalım. Son yirmi dört saatte fiyatta yüzde yedi nokta seksen beşlik düşüş görüyoruz. Hacmine bakacak olursak hacimde de yüzde on sekiz nokta seksen ikilik gerileme söz konusu. yüz kırk beş milyon dolar seviyelerinde şu anda LUNC Coin'in hacmi. Şöyle bakacak olursak yedi gündür sürekli bir düşüş ivmesi içerisinde. Bunun sebeplerinden birisi ne yazık ki Bitcoin'de de buna benzer bir senaryonun yaşanıyor olması. Bitcoin'de kırk dört bin dört yüz kırk dört bin beş yüz dolar seviyelerine kadar yükselişler görmüştük. Fakat sonra ne yazık ki geçtiğimiz günlerde sert bir düşüş geldi ve bunun ardından altcoin'lerin de teker teker düşmeye başladığını gördük. LUNC Coin'de de şöyle görebileceğiniz üzere yaklaşık yirmi üç yirmi dört seviyelerine kadar yükselişler görmüştük. üç sıfır yirmi dörtleri görmüştük. Ama ne yazık ki sonrasında bir çekilme geldi ve Bitcoin'deki düşüşle beraber de şu anda bulunduğumuz noktaya kadar çekilmeler gördük. Genel piyasa hakkında da biraz konuşalım isterseniz. Şu anda piyasada yüzde on üç nokta sıfır ikilik hacim kaybı söz konusu. Ee, altmış dokuz nokta on yedi milyar dolarlık hacme sahip. Ortalama altmış dokuz milyar dolar civarında diyebiliriz. Burada bir hacim kaybı söz konusu genel piyasalarda ve market cap'e baktığımızda da yüzde bir nokta doksan altılık düşüş görüyoruz. Burada genel market cap'in de düşmüş olduğunu söyleyelim. Evet, yüzde bir nokta doksan altılık düşüş bir, e, çok büyük bir düşüş denemez ama geçtiğimiz hafta bir nokta altı seviyelerinde bir nokta altmışlarda olan market cap şu anda bir nokta elli beşlere kadar çekilmiş durumda. Korku açgözlülük endeksine bakacak olursak burada yetmiş üçlü seviyelere kadar çekilmeler görüyoruz. Yani geçtiğimiz günlerde seksenlere kadar yükseliş görmüştük. Bitcoin'deki sert yükselişle birlikte, e, seksenleri görmüştü. Ardından sizler, sizlere bir uyarıda bulunmuştum arkadaşlar. Sert yükselişler, sert düşüşler bu noktalarda gelebilir demiştim ki Bitcoin'de de bir iki gün içerisinde o açıklamadan sonra sert düşüş gördük. Ee, şu anda yetmiş üçlere de çekilmiş durumda. Yani burada piyasanın da biraz daha tedbire, e, yaklaştığını görüyoruz. seksenlerden, yani aşırı açgözlülük seviyelerinden yetmiş üç puanlara kadar, yani açgözlülük, normal açgözlülük seviyesine çekildiğini görüyoruz. Arkadaşlar merhaba, MEXC Global borsası yirmi dolar bonus dağıtmaya devam ediyor. Açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan MEXC Global borsasına kayıt olarak bu bonusunuzu alabilirsiniz. Şimdi videoya devam ediyoruz. Şimdi grafiğe geçecek olursak grafikte LUNC Coin'i bekleyen önemli noktalar var. Dilerseniz sırasıyla başlayalım. Şöyle ilk olarak bizleri bekleyen önemli bir direnç noktasındayız. Şu anda halihazırda test ettiği nokta saatlikte üç sıfır on altı sekiz yüzlü seviyeler. Buranın üzerinde kapanış gelmesi durumunda E, saatlik kapanışı buraların üzerinde, yani üç sıfır on yedi, üç sıfır on yedi beş yüz seviyelerinde yapabilirse bizleri bekleyen ikinci önemli nokta M A elli direnci. O neyi diyecek olursanız şurada sarı bir bant var, görüyorsunuz arkadaşlar. E, bu sarı bant e, hareketli ortalamamız, elli saatlik hareketli ortalamamız ki e, şu anda direnç bölgesi şöyle, çok pardon, trend bölgesinin e, tam ortasından devam ettiğini görüyorsunuz. Sürekli olarak bu trend bölgesini izleyerek devam ediyor. Bu da bizler için önemli çünkü hem trendin kırılması hem de bu hareketli ortalamanın üzerine kırabilmesi için e, bizlerin ilk olarak hedefinin bu seviyelerin üzerine çıkabilmesi olacak. Şimdi ilk hedefimiz neresi? M A ellinin ortalama olarak e, birkaç saat içerisinde üç sıfır on yedi dört yüz, üç sıfır on yedi beş yüz seviyelerine düşme ihtimali var ki bu da bizler için önemli bir direnç noktası oluşturmuş olacak. Yani ortalama olarak bu seviyeler üç sıfır on yedi beş yüzlü seviyelerin üzerine çıkması ilk olarak bizlerin, e, önemli bir direnç noktası olacak. Yani bu seviyeler bizler için kıymetli olacak. Ardından bizler için bir diğer önemli nokta, bir türlü kırılamayan önemli bir direnç noktası ise üç sıfır on sekiz beş yüzlü seviyeler ki buralarda trendin düşen, e, düşüş trendinin, e, kırılma noktalarına yakın seviyeler. Bu nedenle burası çok daha güçlü bir direnç noktası haline gelmiş durumda. üç sıfır on sekiz beş yüz, üç sıfır on sekiz altı yüzlü seviyeler bizler için önemli bir, e, diğer direnç noktası olacak. Bu seviyenin de kırılması, e, birazcık zor olabilir. Buralardan tepki gelmesi durumunda tekrardan biraz daha çekilmeler görebiliriz ki, e, şu anda hacim de düşmüş durumda. Bu düşük hacimle birlikte ne yazık ki biraz kırılımların bu seviyelerin en azından zor olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle ilk olarak M A elli noktasını bir test edecek. Burayı kırabilirse üç sıfır on sekiz altı yüzlü seviyeler test edilebilir. Buranın kırılması durumundaysa yeni hedefimiz yeniden üç sıfır yirmili seviyeler olacak. Fakat üç sıfır on sekiz beş yüzlü seviyeler kırılamazsa bizleri yeniden üç sıfır on yedi beş yüzler ve sonrasında da tekrardan üç sıfır on altı sekiz yüzlü seviyeler bekleyebilir arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi hem hacim düşük hem Bitcoin'de bir belirsizlik söz konusu. Bu nedenle, e, piyasa biraz daha durgun. Özellikle altcoin'lerde sert düşüşler görüyoruz. E, şu an biraz daha beklemeye geçmek mantıklı olabilir ama dediğim gibi bu önemli direnç noktaları kırılırsa LUNC Coin'de yeniden yükselişler görebiliriz. Şu anda bulunduğumuz noktada da hani üç sıfır on altı sekiz yüzlü seviyelerin kırılamaması, e, durumunda da bizlere üç sıfır on altı üç yüz elli sırasıyla ve ardından da orası da kırılırsa üç sıfır on beş sekiz yüzlü seviyeler bekleyebilir. Yani, e, burada şu anda düşük hacim var dedik ve kırılım gelmeme ihtimali var dedik. Buranın aşağı do-, e, aşağı doğru kırılması durumunda, tepki gelmesi durumunda ilk olarak üç sıfır on altı dört yüz ve sonrasında üç sıfır on beş sekiz yüzlü seviyeler hedeflenebilir diye düşünüyorum. Bakalım ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Şu anda bir düşüş trendi içerisindeyiz. Bunun ilk olarak kırılması için önemli direnç noktalarının aşılması lazım. İlk olarak M A ellinin kırılması lazım. M A ellinin üzerinde bir kalıcılık sağlayabilirsek bu trendin üzerine yeniden çıkabileceğimizi düşünüyorum. Bununla birlikte de bizlere trendin üzerine çıkmasıyla birlikte belki üç sıfır yirmi dört, üç sıfır yirmi beşli seviyeler yeniden bekleyebilir. LUNC Coin'de şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Genel çapta durumlar bu şekilde. Bitcoin'deki düşüş ne yazık ki bütün altcoin'leri etkilemiş durumda. LUNC da onlardan bir tanesi oldu. Bunun yanı sıra Do Kwon'la ilgili bazı haberler çıkıyor, spekülasyonlar devam ediyor. Bunlar da yine ne yazık ki olumsuz havanın biraz daha artmasına sebep oluyor. İlerleyen süreçte netliklerin artmasıyla birlikte, Bitcoin'de güzel haberlerin gelmesiyle birlikte piyasanın yeniden normale döneceğini düşünüyorum. Özellikle Ocak ayında biliyorsunuz Bitcoin Spot E T F başvurularının onaylanması gibi bir durum söz konusu. Eğer o gerçekleşirse Bitcoin'de tabii ki çok sert ralliler görebiliriz. Yeni bir boğa sezonu görebiliriz. Bu da altcoin'lere yine yarayacak bir diğer önemli şeydir. Tabii Bitcoin sert yükseldiği zaman altcoin'ler biraz daha yavaş ilerliyor. Önemli olan konu orada Bitcoin'in yükselip biraz daha yatay ilerlemesi. Ee, örneğin çok sert bir yükseliş geldi biliyorsunuz kırk dört bin beş yüzlü seviyelere. Ee, şurada Bitcoin'de daha net gösterebiliriz. Evet, yedi günlük tabloda mesela Bitcoin'de kırk dört bin beş yüzlü seviyelere kadar yükselişler gördük ve ardından biraz daha yatay ilerleyiş geldi. Bu yatay ilerleyiş içerisinde Bitcoin, e, işte yatay giderken altcoin'lerde işte Solana'lar, A D A Cardano'lar veya farklı meme coin'lerin yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk, farklı altcoin'lerin yüzde yetmiş, yüzde seksenlere kadar yükselişler yaşadığını gördük. Asıl önemli konu burada Bitcoin yükselirken evet bazı altcoin'ler yükseliş yaşamayabilir ama Bitcoin yükselip bir süre yatay ilerledikten sonra o altcoin'ler teker teker Bitcoin seviyesinde, e, yükselişler yapmaya ve Bitcoin'in çok daha üzerinde yükselişler yaşamaya başlıyorlar. E, bu nedenle, e, dediğim gibi Bitcoin'deki yükseliş bu açıdan bizler için önemli olacak. Özellikle Ocak ayındaki Bitcoin Spot E T F başvurularının, e, açıklanması bizler için önemli. Bunun yanı sıra, e, Ripple ve S E C arasında da bir dava var biliyorsunuz. O davadan çıkacak sonuç da yine kriptoyu etkileyecek. Sadece X R P'yi değil, aynı şekilde kriptoyu da etkileyebileceğini düşünüyorum. Bu nedenle o davanın da yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun yanı sıra tabii ki bir de Bitcoin halving'i var. Bitcoin halving'ine de şuradan bakacak olursak yüz otuz dört gün şu anda kalmış durumda. yüz otuz dört gün sonra Bitcoin halving'inin de gerçekleşmesi bekleniyor ki, e, o zamana kadar belki Fed faiz politikası da değişebilir. Yani Fed faiz indirimine gitmeye başlarsa gerçekten Bitcoin için ve piyasalar için çok pozitif şeyler konuşabiliriz. E, şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Ee, ben bu videoda sadece kendi yorumlarımı, kendi analizlerimi yaptım. Herhangi bir coin alırken kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.